Kurabiyeyi yaptık ya. İşte ona suya bandıracağız, üstünü çamurla kaplayacağız. Çamurlu kurabiye olacak. Anladın mı?
İyi de çamurdan kurabiye olmaz ki.
Çocukluk hasret bugünlere, mutluluk dünde kaldı yine. Hayat keşkelerle yaşansa da mutlu olmak gerekir yine. Dur kalbim sen de yavaşla, aşka bakan gözler yaşta. Kaçma benden uzaklaşma, sensiz atmaz bu kalp asla. Küçükken oyunlar oynardık biz sokaklarda, saklanmak çok güzeldi karanlık odalarda. Mutluyduk çünkü biz eskiden çocuktuk çocuk. Minik ellerle büyük işler başaran ufak çocuk. Sokaklarda başladık başka insan tanımaya, kandırıldık bazen çünkü çocuktuk biz bayağı. Ufak bir tartışmada anneme diyeceğim seni, meşhurdu biz çocuklar arasında her zaman. Mutluluk dünde kaldı yani harbi eskimişti. İstemiştim babamdan bisiklete binmeyi, bazen de kardeşlerimle kavga etmeyi. Böyle çocuktuk biz, böyle sevilirdik her zaman. Gel zaman git zaman derken oldu yirmi yıl. Anladım ki çok çabuk geçti bak bu yirmi yıl. Büyüklerin gözünde çocuktuk biz her zaman. Bundan sonraki halimiz lan gerçekten yaman. Çocukluk hasret bugünlere, mutluluk dünde kaldı yine. Hayat keşkelerle yaşansa da mutlu olmak gerekir yine. Dur kalbim sen de yavaşla, aşka bakan gözler yaşta. Kaçma benden uzaklaşma, sensiz atmaz bu kalp asla. Yaşadık, yaşarken bu hayatta yaşlandık, kaçmaktı her zaman erkekliğin faydası. Yanlış anlayanlar anlasın, bugün de yalnızım. Gözlerimden akan yaşlar, içimde kırmızı, kalbimde bir sızı, dinmez ki ağrısı. Izdırabı çeken anlar, sokakta ıssızı. Kızmışım nedense düşünmekten bir kızı. Şimdi geldi anlat dedi babam da şu kızı. İçimde büyüttüm aşka kavrulan seni. Gelsen de son kez dinle, hatırla geçmişi. Seçmiştik çizgi film kahramanı da belli. Tek umut bizim geçmişte kalan hikayemiz. Çocukluk hasret bugünlere, mutluluk dünde kaldı yine. Hayat keşkelerle yaşansa da mutlu olmak gerekir yine. Dur kalbim sen de yavaşla, aşka bakan gözler yaşta. Kaçma benden uzaklaşma, sensiz atmaz bu kalp asla. Çocukluk hasret bugünlere, mutluluk dünde kaldı yine. Hayat keşkelerle yaşansa da mutlu Olmak gerekir yine. Dur kalbim sen de yavaşla, aşka bakan gözler yaşta. Kaçma benden, uzaklaşma, sensiz atmaz bu kalp asla.